Kıymetli gençler merhabalar. 77, evet 77 nolu çekilişi kısmetse şimdi sonuçlandıracağım. Ama ikişer kişiye bir adet kitap dedik. O zaman şöyle yapacağız, evet. Dur bakalım, kopyala. Daha önceden böyle bir çekiliş yapmamıştık. Bir yedek seçeceğim. Yedek üyeye de kitap yollayacağım. Bakalım başarabileceğiz mi? Daha önceden yedekli bir çekiliş yapmamıştık. Aynen, tamam, olacak gibi. Her kullanıcıyı bir kere say diyor. İleriye basıyorum. Ücretsiz dene diyeceğim. Geç abi sen bunu. Aynen, sıkıntı yok. Okey. Devam kanka. Geliyor. 170 katılım olmuş. Helal. Bilgi sarmalın demek ki gideri var. Baktım bir tane daha bilgi sarmal AYT Matematik Soru Bankası var. Onu da ileriki çekilişlerde tekrarlayalım. 8 saniyelik geri sayım sürecini başlatıyorum. Artık ümit edelim ki böyle hakikaten çözecek arkadaşı gitsin. Yani niyetimiz zaten oydu en başından beri. Startı ver hoca, çok konuşma diyor. Bastım. Evet, dönüyor dolaşıyor. Şu an kimi seçecek? Talihlilerden birini. C2 seviye mezun katıldım demiş. Gel abi. Evet, Zehra 5T eksi 1M 1 tire veya çizgi. Katıldım hocam, teşekkürlerdir. Şimdi bu iki arkadaş bana bir sonraki pazartesiye kadar, yani C2 seviye mezun nikli ve Zehra 5T nokta nokta nikli ve kullanıcı isimli arkadaş bana Instagram'dan ulaşmalı. Bir sonraki pazartesiye kadar isim, soyisim, telefon numarası ve açık adresini iletmeli. Başka ne yapacak? Bir de kanallara 3 adet kanalımız vardı. Onlara abone olduğunu gösteren ekran SS'lerini istiyorum. Bir de son olarak şu kullanıcı adını gösteren YouTube ana sayfalarının, yani her birinin kendi YouTube ana sayfasını gösterecek şekilde, bu kullanıcı adını gösterecek şekilde ekran SS'ini istiyorum. Bunları eğer bir sonraki pazartesiye kadar gönderirlerse abi biz de şılak hemen kargoya vereceğiz kısmetse kitaplarını. Burada bırakıyorum ben. Sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, güzel çalışın. Çok vakit kalmadı. Ve sağlığınıza da dikkat edin. Mevsim biraz kötü, bozuk. Millet yana yakıla salya sümük dolaşıyor. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.